Manisa Büyükşehir Belediyesi, şehrin çevresel sorunlarına köklü çözümler üretmeye devam ediyor. Yıllardır kaçak ve kontrolsüz moloz dökümünün merkezi haline gelen Manisa Şehirlerarası Otobüs Terminali karşısındaki alanda, Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi ve MASKİ Genel Müdürlüğü işbirliği ile bin kamyonluk hafriyatın kaldırılması için kapsamlı bir temizlik çalışması başlatıldı.
Bugün Manisa'mızda otogarın hemen karşısında yıllardan beri tüm Manisalı'nın geçerken gördüğü moloz yığınlarını temizliyoruz. Çünkü benim için insan sağlığı ve çevre sağlığı olmazsa olmaz iki tane unsurdur. Burada yıllardan beri kaçak molozun merkezi haline gelmiş bu alanı bugün yüz tane kamyonumuzla, altı tane iş makinamızla, dört tane eskavatör ve üç tane loderimizle birlikte burayı yüz personelimizle birlikte temizliyoruz. Burada yaklaşık on altı bin metreküp harfiyat vardı. Yani yaklaşık bin kamyonluk hafriyat vardı. Yıllardan beri göz ardı edilmiş ve buraya kaçak moloz dökülmesine göz yumulmuştu. Ama Manisa'mızın her köşesini bu şekilde çevre sağlığına ve insan sağlığına uygun hale getirmek benim öncelikli görevlerim başında geliyor. Ve bu çalışmayı geçtiğimiz on ay boyunca on yedi ilçemizin her köşesinde yapıyoruz. Bugüne kadar üç yüz kilometrelik dere temizliğini yaptık. Ve çevre ve insan sağlığını tehdit eden tüm unsurların karşısında Manisa Büyükşehir Belediyesi ve MASKİ ekiplerinin ortaklaşma çalışmasıyla bu alanların artık son bulmasını, Manisa'nın hak ettiği değerini kazanmasını, Manisalı vatandaşlarımız yemyeşil bir Manisa'da yaşamaları için gece gündüz demeden, cumartesi pazar demeden, mesai saati gözetmeden çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz. Sağ olun, var olun.